La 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 pa pa.
Yolda kaldım diyor birine. Alalım mı?
Nerede?
Alo, yolda mısın alo? Almaya gelelim seni. Konum at bana. Aha buydu.
Cemal abi geldik.
Kanka başım ağrıyor. <laughs> Başımı vurdum.
Gel bekle ben kucaklayayım seni, hastaneye götürelim.
Buradaki çalışmıyor. Paletodakine geçmişler. Hah, tamam. Hadi Arhan. Tedavi ettir arkadaşı.
Burası nere lan?
Doktor burada abi işte.
Doktor ben öldürürüm lan.
Burada. <laughs> Nereye götürüyor? Bir, bir, bir.
Oğlum kalsana.
Aa dur, biri mekanik arıyor. Buyurun.
Değiştirecektik kaç K?
Neyi değiştirecektin?
Renk abi.
Evet.
Abi kaç K'ya patlar?
Bakıyorum. Ee, yedi bin. Pardon on binmiş. on bin.
Abi, abi sen emin, emin misin?
Abi- A- abi ama çok ya, de, a, a, bizim o kadar para.
on bin işte oğlum, ne kekemeliyorsun?
Ebe, ebe, ebe çok geldi de ben yüz dolar kazanıyorum günde.
Ee, git çalış.
Abi ben yüz dolar bile kazanmıyorum.
Git çalış, hükümet iyi. Hükümet çok iyi.
Abi ben dedim balık yapalım gelelim dedim.
Tamam git çalış git.
Paramız yetmez dedi.
Al on bin, gidin toplayın gelin on bini.
Lanet olsun abi.
Tamam abi görürsün abi, ileride bin level patron olacağım abi, görürsün sen.
Adios amigo.
Geldim.
Yo, veriyorum veriyorum metlerini, sıkıntı yok abi.
Koydun mu?
Para.
Hani Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Görmüyor musun sen? Niye dalga geçeyim abi, bir de sen bak görüyorsun değil mi orada kırk gram met var amına.
Dur bakayım. Tam burada.
Hadi. Nerede öyle size dalga mı geçiyoruz lan?
Görmüyor musun bagajda dur. Lan sakin olsana sen.
Vur şimdi. Vur şimdi.
Vur öyle. La bana değil, bana değil, bana değil. Vur şimdi.
Ya vallahi banlayana bak Gio.
En iyisi balık.
Gel gel sikim balığı gel met yapalım. O bizi kovalayacak şimdi, korkma tamam mı?
Tamam. Allah'tan korkmadım ha.
Araba çalınıyor lan. Beyefendi bir saniye, ne oluyor? Şey, araç mı çalıyorsunuz?
Beyefendi, lütfen bir aşağı inelim.
Benim aracım, benim aracım.
Tamam bir aşağı inelim, bir kontrol yapılacak. Binme, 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 kontrol yapılacak, binme.
aracım. Tabii ki de, tabii ki de benim aracım.
Ufak bir kontrol yapılacak.
Tamam.
Ben torpidoyu kontrol ediyorum efendim.
Dur, kontrol etme, dur. Sen kimsin? Bir dur. Araçtan in.
Efendim, araç
İnemiyorum. Niye inemiyorum?
Bir saniye, Bir saniye.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
O adamı tanıyor muydunuz sizin aracınızı çalanı?
Ya adam burada kral, adam burada.
Anladım.
Sen dalga mı geçiyorsun ya?
<laughs> Beni şikayet ediyor. Efendim.
Beyefendi araçtayım.
Bu benim arabam, benim arabam bu.
Araçtayım. Nasıl sizin arabanız?
Benim arabam.
Yalan söyleme lan.
Al kilitleyin bak.
Oğlum kafana bastırtmıyor.
Bak. Bak.
Aynen. Kafana
Oğlum, kafana bastırmayın. Polis.
Eller havaya, eller havaya, eller havaya.
Araba benim, benim.
Ne senin oluyor ya?
Araba benim, benim.
Ne?
Abicim arabanın altına girmeyin ama.
Ya dur halledeceğim. Olmaz vallahi, vallahi olmaz.
Abi diğer abiler nereye gitti?
Bilmiyorum kanka, bana niye soruyorsun?
Döverim bak.
Ne yaparsın?
Döverim.
Kimi?
Kim olabilir? Aptal. Ne ne yapacaksın?
Kanka sen?
Ne yapacaksın?
Neyi dövüyorsun? Hayır neyi dövüyorsun?
Döverim bak.
Bir... neyi dövüyorsun?
Tamam ben ben gidiyorum abi, pardon. pardon.
Neyi dövüyorsun onu bir anlat.
Pardon, pardon.
anlat. Arabaya bin. Arabaya bin arabaya.
Abi pardon. Pardon abi.
ya arabaya binsene. bir.
Tamam abi. tamam.
Arabaya bin lan. Oğlum bak sıkarım kafana.
Tamam abi pardon.
arabaya bin.
Tamam abi pardon pardon. Döverim lan.
Ara...
Ya tek attı.
Ya abilerinle düzgün konuş, ağzına vururum senin.
Bir şey diyeceğim.
Ne abisi?
Niye beni vurdun?
Niye mi vurdum?
Evet.
Niye kaçıyorsun?
Ay, çektin çünkü şeyi çektin ya emanet. Rolsel olarak kaçmam gerekiyordu abi onu gördüğüm için.
Ne yapman gere ne yapman gerekiyordu?
Oy. Şey benim param yok ama arabayı tamir edebilir mi?
Maalesef dediğim gibi olmaz beyefendi.
Başkan Mercedes'i alıyorum ben.
Döverim lan.
Dev. Aa, ya.
Kardeş şu arabayı tamir ettireceğim ya.
Abi Lan.
Şunun parayı bir ver adama da.
Ne yapıyorsun lan?
Direkt.
Bana ne lan? Ne yapıyorsun sen?
Döverim bak. Arabama dokunma.
Sen kimsin lan beni dövüyorsun?
Hayırdır oğlum? Adın ne?
Ne yapıyorsun kardeş? Lan.
Müşterilere böyle mi davranılıyor ya bu mekanikte?
Mercedes sen ne hayırdır lan baba? Lan ne yapıyorsun sen? Eziyor beni ha Cedric bu.
Oğlum derdin ne senin? Ne yap?
Parça ederim ha.
Vurmayın vurmayın.
Bak arabama vuruyor. Hala arabama vuruyor.
Ya vurma, Vurmayın amına koyayım, bir durun.
Ya siktir git.
Burada maalesef ücretsiz bir şekilde arabanızı yapamayız. Rica etsem mekandan gider misiniz?
Ha, Tabii ki hemen giderim.
Çık git lan buradan. Ne yapıyorsun sen? Çık lan.
Hadi Daniel arabada.
Yapmayacağım tamir.
Yok.
Ben de burayı kötüleyeceğim. Buraya oturacağım. Buraya gelenleri göndereceğim.
Beyefendi mekandan çıkar mısınız?
Mekanda değilim, kaldırımdayım. Duracağım.
Buradan şu en sona kadar mekan bizim.
Yo bura yol. Yo bura yol. Yo. Tamam ben bir şey yapmıyorum. Burada bekleyeceğim. Geleni kovacağım ama.
Ya dayıcım sen gider misin bak? Orada dur. Ya da bunu var ya.
Gel gül.
Buyur.
Ne var birader?
Islık çalıyorsun.
Yo.
Deniz şu adamı götürsene buradan. Geri gel. Gel geri. Beyefendi gider misiniz?
Gidemem ben artık buradayım.
Beyefendi mekandan gider misiniz?
Ben artık buradayım. Gelen müşterileri kovacağım. Kendi mekaniğimi açtım, oraya yönlendireceğim.
Beyefendi.
Kim bu?
Herhangi biriyim.
Ya sikerim.
Dostum.
Abi tamam vurma abi, bir şey diyeceğim. Vurma bir şey diyeceğim. Biz sana bir kamera şakası yaptık abi. Abi ben Kamera şakası.
kamera şakası yaptık.
Ellerini kaldır.
Deniz o elini götüne sokarım.
Aa!
Gülüm derdin ne senin?
Abi ben dedim ki benim arabayı tamir edebilir mi? Param yok dedim. Yardım edin dedim. Yok dedim.
Ya oğlum müşterileri kovuyorum müşterileri.
Abi,
Gülüm senin aracın hangisi?
Abi benim arabam şurada. Tekeri patlak. Kullanamıyorum ondan dolayı.
Gel gel halledelim kardeşim.
Şey tekeri patlak olduğu için kontrol edemedim abi.
Hocam bu araç e, çalıntı falan değil değil mi? Bizim başımız belaya girmesin.
Ha bu mu? Çalıntı abi. Bak.
Kafasına vallahi bak çok sinirli.
Derdin ne oğlum?
Yavrum sakin ol. E, kusura bakma.
Hatırından dolayı normalde bunu burada gömerdim de yani hatırından dolayı.
Tamam tamam. Deniz.
Siktir git lan.
Eden arkadaşı ben biliyorum. Şu arkadaş ateş etti. Şu arkadaş, şu arkadaş bana ateş etti. Şu arkadaş bana Ateş eden bu arkadaş memurum.
Vallahi kafanı vururum ha.
Şikayetçiyim.
Beyefendi, mekanikten çıkar mısınız?
Memurum ateş bana edildi, şu arkadaş etti. Ateş bana edildi, şu arkadaş etti.
Bir müsaade edecek.
Bak kafanı diyor.
Musunuz susar mısın?
Kanka bir
Bir sakin.
Burada e, işgal altındayız.
Lan bir
Ateş...
Döverim ha. Gel gel bir bir gel gel. Aa!
Oğlum Kedi tutuklasana.
bana yumruk atıyor. Tamam ben gidiyorum.
Buraya gel.
Merhaba abi, merhaba.
Lan oğlum bir git buradan.
ne verdin Oğlum? Kardeşim senin derdin ne ya?
Abi ben ne yaptım ki bana vuruyorsun?
Yavrum niye rahatsız ediyorsun burayı?
Abi benim arkadaşım yok abi.
Ya insan gibi yaklaşa sen böyle mi arkadaş arıyorsun?
Ben...
Çık ya.
Dur bir dur dur Vurma vurma.
abi. Abi.
Bak, Şş, vurma.
Aman aman.
Sergen abi de vurdum vurma.
Vurma.
Acımadı ki, acımadı ki. Acımıyor, yo, hiç acımıyor, hiç acımıyor, yo. Ah, ah canım
Oğlum,
çık, Sen çık, sen çık, sen çık ben hallediyorum.
yandı, ah.
Nereye gitti o? Oğlum fark edersen kahrolurum. Salak mısın sen öyle bir şey?
Yeni mi girdin ergenliğe? Ergenliğe yeni mi girdin?
Annen geri girmiş.
Yeni mi girdin?
Ananın kadar. Gerizekalı mal.
Arabanı çaldım ama problem yok değil mi abi?
Oğlum mekaniğe geliyor. Kaçın videom geliyor. Hep benim.
Yok abi niye videom atayım? Bu etkili bir giriş olmadı. Daha etkili bir şey yapmam gerek. Abi arabanı çaldım ama alınmıyor değil mi? Oh.